Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir Viking Rise videosuyla daha beraberiz. Yeni bir video, özlemişim Viking Rise'ı ya valla. Burada ne yapıyoruz? Burada iskele alıyoruz. Artık iskele alma zamanımız geldi. Burada gördüğünüz gibi karşıdaki iskeleyi alacağız. Bu iskele ne işe yarıyor? Bu iskele karşı tarafa geçmemizi sağlayacak. Yani karşı adaya geçeceğiz daha doğrusu. Görmüş olduğunuz gibi. Oraya klanımızın üssünü kurup oraya taşınacağız. Orada toplama yapacağız. Orada bir şeyler yapacağız. Ondan sonra ikinci iskeleyi alıp sunucu değiştirebileceğiz büyük bir ihtimal gibi düşünüyorum. Ey aslanlar gidiyor. Ey aslanlar gidiyor. Alex kontrolünde gidiyor. Alex ya. Klanımızın 10 numarası adam. Oyun kurucu. Gerçekten çok iyi çalışıyor adam. Yani organize ediyor çok güzel. İşte iskele alınacak gidiyoruz. Kaplumbağa kesilecek gidiyoruz. Gerçekten Alex, thank you. Burada savaşıyoruz aslanlar gibi. Organize olmak, işte her zaman organize olmak çok iyi. Yani gerçekten bu tarz oyunlarda hep söylüyorum ya, organize olmak çok güzel bir şey. Yani bir de kalıcı olmak çok güzel bir şey. Hani bazı oyuncular hemen sıkılıyor. Bazı oyuncular işte ya beklenir mi, şu olur mu, bu olur mu? Strateji oyunlarının altyapısından gelmeyen bir oyuncu için bu tarz oyunlar biraz sıkıcı oluyor. Aslında devam etseler o kadar güzelleşiyor ki oyunlar ilerledikçe. Ama maalesef ki bazen bazı fireler veriyorsun. Bizde de ufak tefek fireler olmadı değil. Bir 3-4 kişi gitti. Onların yerine çok güzel adamlar geldi. Çok güzel oyuncular geldi. Yani böyle ufak tefek fireler olacak bu strateji oyunlarında. Burada kaleyi artık iyice eritiyoruz. Güzel organize olduğumuz için iskeleyi o kadar güzel erittik ki, o kadar güzel bitirdik ki iskeleyi. Yani bu kadar çabuk biteceğini tahmin etmedik. Hatta herkes yazıyor ya çok çabuk bitti, bir tane daha mı iskele alsak acaba diye. Artık burada da iskele bitti. Havai fişekleri patlattık. Vallahi herkesin eline koluna sağlık. Thank you Al. Herkesin eline sağlık. Çok güzeldi ya. Çok güzel bir savaştı. Çok keyif aldık. Böyle oynarken gerçekten çok keyif aldık. Hatta burada diyoruz ki işte yazışıyoruz falan. Ya çok çabuk bitti, bir ikinci iskeleyi de mi alsak? İkinci iskeleye doğru mu gitsek? Hatta gidiyoruz burada gemilere atlayıp şeylere atlayıp işte gidiyoruz bir ikinci iskeleyi alabilir miyiz diye bakıyoruz, hızımızı alamadık. Sonra bakıyoruz ki bağlantı yok. Yani bağlantı olmadığı için bu iskeleyi alamadık. Alamadığımızı öğrendik. Ondan sonra da zaten ben geri dönüyorum. Orada biri yazıyordu bağlantı olmadığı için iskeleyi alamıyoruz, boşu boşuna gelmeyin diye. Hani bu kadar kolay olduğunu düşünmüyorduk. Kolay olduğunu görünce hani bir iki iskele daha alalım dedik. Şu karşıdaki ikinci iskele açıldığı zaman, bugün açılır büyük bir ihtimal. İkinci iskeleyi de aldıktan sonra karşı adaya geçeceğiz. Burada da kaplumbağa etkinliğini göstermek istedim size. Bu kaplumbağa etkinliğini mutlaka yapın. Klanınızla haberleşin. Klanınızla bir zaman belirleyin. Kaplumbağaların çıkış zamanları var. Bizim saatimize göre yaklaşık bir akşam üzerlerine denk geliyor. Ya da kaplumbağaların çıkışlarına bakın. Bir zaman belirleyin. Akşam 8. Biz genellikle iş çıkışı saatine denk getiriyoruz. Herkesin evde olduğu saate denk getiriyoruz. Akşam 8'ler 8.30'lara denk getiriyoruz. Herkes 8.30'da toplanıyor. 9'da toplanıyor bazen. Bekliyoruz. Özellikle herkesin gelmesini bekliyoruz ki bu kaplumbağalar XP veriyor. Kahramanlara çok güzel XP'ler veriyor. Aynı zamanda rün kazanıyorsunuz. Hızlandırma rünü, işte savaş gücünü arttırma rünü. Bakın burada gördüğünüz gibi çok güzel rünler kazanıyorsunuz ve ayrıyetten savaşa giren kahramanlarınız da XP kazanıyor. Yani çok güzel de bir XP kazanıyor aslında. Yani XP kitapçığınızın bittiğini düşünün. XP yükleyemiyorsunuz, kahramanınızı yükseltemiyorsunuz. Bu kaplumbağaları mutlaka her gün yapın. Her gün. Yani biz elimizden geldiği kadar çok kaplumbağa kesiyoruz. Neredeyse böyle harita harita dolaşıyoruz. Kaplumbağa arıyoruz. Zamanları bitmeden. Çünkü bir zamanları var. Bir zamanda çıkıyorlar. Bir zamanda da kayboluyorlar. O zamanları belirleyip kesebildiğimiz kadar kaplumbağa kesiyoruz. Aynı zamanda ahtapot kesiyoruz. Biraz sonra da göstereceğim onu. 20. veya 19. level'da, 18. level'da demirci açılıyor. O demircideki canavarları kesmek için de böyle organize olun. Şimdi birazdan göstereceğim onu da kaplumbağalardan sonra. Yani bu kaplumbağaların, dediğim gibi bu kaplumbağalar, demircideki şeyler, canavarlar, ahtapot, bunlar hep kahramanlarınıza XP kazandırıyor. XP kazanmanız için, yani kahramanlarınızın yükselmesi için yapılması gereken bir etkinlik bence. O yüzden bunu buraya ekledim. Ekleme gereği duydum ki bunu klandaki arkadaşlarınızla belirleyip kaplumbağaları kesebilirsiniz. Çünkü çok güzel, dediğim gibi XP veriyor. Burada gördüğünüz gibi yine kalabalığız, yine kalabalığız, yine kalabalığız. Çok güzel organize oluyoruz böyle konularda. Biri böyle organize ederse gördüğünüz gibi 3, 2, 1 diye sayıyor. Ondan sonra saldırıyoruz. Herkes saldırdıktan sonra herkes aynı XP'yi alıyor. Yani kaplumbağadan çıkan 10K'lık XP bölünmüyor saldıranlara. Herkes 10K XP alıyor. Herkes de rün alıyor. Yani rün çıkıyor ve savaşa gelenler, işte kaplumbağa kesmeye gelenler, herkes aynı ödülleri aynı oranda alıyor. Kimseye bölüştürülmüyor.
O yüzden böyle kalabalık gidiyoruz ki herkes kahramanlara level attırsın. Daha iyi savaşlara girelim, daha güzel savaşlara girelim. Çünkü önümüzde daha zorlu savaşlar başlayacak. Sunucuda şu anda birinci sıradayız belki. Rahatız. Ama iskeleleri aldıkça tabii sunucu savaşları başlayacak. İskeleyi aldık, ikinci iskeleyi alacağız. Ondan sonra karşı tarafa geçeceğiz. O iskeleyi de aldıktan sonra diğer sunucularla karşılaşabileceğiz diye tahmin ediyoruz. Büyük bir ihtimalle öyle olacak. Yani ikinci iskeleden sonra o adaya geçeceğiz. O adada kuracağız bütün klanın binalarını, bayrakları tekrardan yapacağız. Tekrardan bayrakları dikip yer alacağız. Canavar inlerini keseceğiz. Bu sefer şimdi 2 level canavar inlerini kesiyoruz. Biz de 3 level keseceğiz. Belki 4 level keseceğiz. Onları tam görmüyoruz şu an ama ikinci iskeleyi aldığımızda zaten her şey çıkacak. Bu da demircideki canavar. Bu canavarları da çağırdığınızda 3 yıldız, 2 yıldız, genellikle 3 yıldız açın. Yenileye basın, yenilesin, 3 yıldızları çıkartın. 3 yıldızları da çıkardıktan sonra böyle organize olun, beraber kesin. Çünkü burada da alacağınız XP'ler hepinize aynı XP'yi alıyorsunuz. Kimseye hani bu canavarı ben çağırdım, bana gelecek bu XP diye düşünmeyin. Burada canavara hasar veren herkes aynı XP'yi alacak. Yani 8K XP herkese verilecek. Ödüller herkese verilecek. Burada canavarları 3 yıldız, 2 yıldız çağırmaya dikkat edin. 2 yıldız, 3 yıldız canavarlar daha güzel hediyeler veriyor. Daha çok XP veriyor diyeyim daha doğrusu. Bizim amacımız şu anda XP kasmak. Yani kaplumbağalara gitmemizin sebebi XP kasmak. Çünkü kahramanlarımıza artık XP yani level atlatmamız gerekiyor ve XP kitapları yetmiyor bir yerden sonra. İlerleyen zamanlarda gerçekten XP kitapları yetmemeye başlıyor. Bu videomuzu da burada sonlandıralım. Öncelikle videoların altındaki güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bu videoya da ufak bir beğeni, küçük bir yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.